Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors No Hide Part 2 oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mükemmelim bugün. Bugün bende bir enerji var bu arada. Neden ben de bilmiyorum aga. İyi ki de var yani. Bir dakika. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup olun ki 200 abonede ben canlı yayın açacağım. O da gizli bir canlı yayın artık. Yani bir şeyler yapacağız. Daha belirlenmedi de işte. O zaman devam edelim. En son anahtarı bulmuştuk. Devam ki. Oo, vitamin çıktı. O zaman şu, arkadaşlar bunu kimler bilir bilmiyorum ama bak şu taktik çok işe yarıyor bak. Vitamininiz varsa 3 tane vitamininiz doluysa bir tane vitamin bulduysanız bas al. Böyle koşun aga, yardırın. Has aga gelirse zorlarız. Gelirse no hide zor olur. Çok zor olur. Tamam, gelmedi. Bak sen karlıyız hatta. Hem ilerledik hem de şey yaptık. Gelme. Oğlum Rush niye gelmiyor lan? Gelmesin ya. Allah'ım şu anda hiç no hide yeri yok. Zorlarız. Bas. Arkadaşlar olmadı. No hide bozdu. Lan Allah belanı versin. Biraz daha ilerleyip şuraya gelseydim no hide oluyordu. Arkadaşlar o zaman normal ilerleyeceğiz. Bunu da normal Doors videosu sanırsınız. Yani mecbur öyle. Olmadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın lan? Devam ki. No hide'a devam değil ama. Af! Para boşa gitti. No hide için 100 TL verdim ben buna. Al al. Bak bu da bir taktik mi? Efendim harcayın burada. Harcayın. Pil alın. Harcayın harcayın pil alın. Tamam bak. Fullledik. Bir dakika, yapamadım lan. Tamam yapmışım. Aga. Vallahi moralim bozuldu ya. Ben bugün şey yapacaktım. No, öyle bir no hide videosu izledim ki. Bir gaza geldim böyle bir. Ben de çekeceğim lan dedim. Bir anda zor oldu. Evet. Kasmasa yaparım. <laughs> Şaka şaka. Kasmasa yaparım. Rush. Ebemin. Ebemin. Ne oluyor? Bu arada Rush değil bu. Arkadaşlar bilmeyenler için şey neydi lan o? Ne vuruyor? Halt geldi. Halt kolay.
Abi kolay abi. Şişi. Şişi. Hadi. Allah'ım. Çıldıracağım. Yarım saattir deniyoruz bak, ekrana yumruk atacağım şimdi lan. Bekle lan, ekrana yumruk atmazsam. Allahu Ekber. Beklemediniz değil mi? Beklemediniz. Hocam sarı dolar yememek için neydi lan? Sarı dolar yememek için üstümü böyle örttüm çünkü üstüm yok. <laughs> O zaman aga videoyu bitirelim mi? Yani sinirlerim bozuldu bak. Alt F4 çekiyorum lan. Alt F4 çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors ekleyeceğiz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Atilla'nın ağzına Doors sıçacak. <laughs> Vallahi böyle şeyler oldu. Aga vallahi bir şansım vardı ha. 14'e kadar şeyle geldik. Rush'sız geldik.